Kalsın mı? Rem gelecek mi? Rem, Rem geliyor mu Rem? Yıldırım.
Ağır gelecek bak.
Usta bir burayı bir alalım, bir oradan bir acele etmeyin de.
Buraya bir alalım. Buraya yan verdiği için buraya ağır gelecek. Burası basmayacak aşağıya. Rem de o şey.
Çatatay.
Bir iki dakika bekle olsun. Değil mi? Şöyle yapacağız. Bekle bak, bir saniye geri al. Bak, bir saniye
Sıkışık bir yerin var mı teyze? Sıkışık bir yerin var mı? Yok değil mi? Tamam.
Şimdi yavaşça sık. Bekle. Yavaş bekle. Bekle yavaş. Hiç acele etme. Dur. Amca dur amca tamam. Dur amca. Şunu bir al.
Ver onu.
Bekle. Bak. Ayağından değil amca. Hazır mısınız? Yan ver yan. Heh. İpe ver. Bekle. Yavaşça. Amca. Az daha. Bekle bak. Yavaş. Anne. Gel anne. Sen acele etme bak, acele etme. Dur. Dur bir saniye dur.
Sedyeyi alalım. Kanca var burada.
Ayağını tut.
Yavaş.
Korkma annem gel. Gel anne. Gel annem gel yavaş. Hiç acele etme bak. Ey başını, ey başını. Ey başını.
Berkay çıkarken ederken.
Annem
Abi kancayı şey yapacağız. Buradan nasıl çıkacağız?
Abi yanına attım bak burada.
Anladım da. Sen ya halledersin onu.
Tamam tamam.
Buradan nasıl buradan çıkması zor.
Al teyzeyi yanına.
Sayacı abiler.
Kas kas. Şu an bir Abi. Abi. Şuna patika yol bak. Şu yolu takip edelim olduğumuz yolu.
Aslında doğru bu yol yukarı çıkabilir ya.
Burası çıkıyor mu?
Bilmiyoruz ama bakalım bir.
Muhtemelen bir yerde illa ki şuraya doğru gider.
Bizi bakalım hemen.
Abi bir bakın, olmazsa buradan gidelim.
Fatih abi bir kenarda
Örümceğe takalım mı?
Örümceğe takalım abi.
Hadi geçmiş olsun.
O P T'de bir taşlar, yukarıda taşlar.
Ha.
Ben ona dedim biliyor musun? Ben, ben çok önce vardım ondan, beş dakika önce. Aradım, dedim ki ben sizi bekliyorum, benim izimden gelin arkamdan. Baktım ben içeri aldım. Şeye kadar çıktım Kırkolo'ya. Kaza yok. Aradık, dedik ki ağaçların arasında tahmin ettim burası olduğunu.
Ne? Bu mu? Abi çıktı çıktı. Geliyordu arkanda. Arkanda çıktı dayı.
Geri dönüyor.
Abi, abi bu da beyaz ya.
Ben çıkarken burada
Yer değiş. Abi yer değişiyor.
Bırak bırak. Bir kaza varsa orada.
İyi sen kapatmıyor.
Ha?